Merhaba arkadaşlar. Şimdi bu saat gecenin ilerleyen saatlerinde bağlama çalmak biliyorsunuz problem oluyor. Üst komşu, alt komşu, yan komşu, bilmem ne komşu. Özellikle pencereler açık olduğu zaman dışarı çok ses gidiyor. Herkes balkonlarda uyuyor falan. Böyle problemler oluyor. Bağlama çalışamıyorsunuz ama böyle çok çalışmak istediğiniz oluyor. Mesela ben çok oluyor. Ben de o gecenin bir vakti bağlama çalışasım geliyor. Bağlamanın sesini düşürmek için pratik bir bilgi vereceğim. Bakın arkadaşlar, bakın buraya bir kağıt sıkıştırdım. Bu kağıt değil de bir kağıt havlu. Kağıt havlu. Buraya sıkıştırdım. Bununla bağlamanın sesi kesiliyor. Bakın. Hatta şöyle önce bir çıkarayım. Bakın çıkarayım. Şöyle. Bayağı volümlü. Bunu alıyorsunuz, katlıyorsunuz birkaç kat. İşte kendiniz ayarlarsınız onu. Şöyle geniş yapmayın yani, geniş yapmayın. Şöyle ince olsun yani genişliği. Çok geniş olursa hiç ses çıkmıyor, berbat oluyor. Şöyle dar olsun yani. Şuraya sıkıştırdınız mı sesi bayağı bir. Artık akşam vakitleri de bu şekilde bağlama çalışabilirsiniz. Benim çok işime yarıyor. Kendinize iyi bakın.